Ruijie EG serisi yönlendiriciler çok sayıda yük dengeleme politikası sunar. Akıllı yük dengeleme, işinizi her zaman çevrimiçi tutmanın en verimli ve kolay yoludur. EG100, 200 ve 300 serileri Multi-WAN'ı destekler, kurulum 1 dakika alır. Şimdi nasıl yapıldığını görelim. Gateway'e tıklayın. Web'e tıklayın. Tünel oluşturun. E-Web sayfasına girin. Adım 1, yükleme modunu yapılandırın. Adım 2, her WAN portu için yukarı ve aşağı bağlantı bant genişliğini yapılandırın. Adım 3, hız testi yap. Gerçek dünya senaryolarında birleşik hız genellikle 5 ile 10 Mbps arasında değişir. WAN 1'i çıkarın. WAN 1'i takın. WAN 0'ı çekin.